Hayır Allah rızası için olmadı mı, gösterici için olmadı mı? Ona hayır demek. Param çok, başkasına apartman yapıyorum, hibe derler o. Hayırseverlikten kaçmak için bugün bir moda var, biliyor musun oğlum? Sen o modayı. Milletler hayırseverlikten kalkıyorlar. Moda. Nasıl o moda? Şimdi söylersem hepiniz evet diyeceksiniz. Hayırseverlikten kaçmak için hayırsever görünmek adet oldu. Herif alıyor eline makbuzu, Kars'tan kalkıyor buraya geliyor. Camiyi yaptıracağız. Yüzdesi vardı onun için. Bu hayırseverlik değil oğlum. Daha neler var? Efendim falan yeri yaptırıyoruz beyefendi işte. <laughs> İşte geçen günü geldi birisi burada. Hoca efendi söyle dedi cemaate de hiç. Vallahi ben söyleyemem cemaate oğlum, adetim değildir. Hayırsever görünmek için, hayırseverlikten kalkmak, kaçmak için hayırsever görünür. Bugün adet öyle. Hayırseverlik dedim ya, para çantasına gizlenmiştir. Tabii ufak para çantası tarafına değil, büyük para çantası. Bir de sadaka vardır. Sadaka bugün hayırseverliğin bir hayaleti, bir karikatürü halindedir. Sadaka, 5 kuruş Hasan Efendi verir. Sadaka verecek misin? Gideceksin oğlum, herifin eline verme parayı. Git bir ekmek al, 70 kuruşu al. Çünkü öyle sadaka toplayanlar var ki gidiyor onu başka yerde. Efendim ben sadakayı vereyim de ne yaparsa yapsın. Evet, ne yaparsa yapsın, öyle bir lakırdı var. Ama sen o parayı almak için nereden geldiğini düşünmediğin için söylüyorsun. Ekmek alıyorsun. O ekmek hem karışık mı değil mi? Temiz mi yapılmış onu düşünmediğin için sadakanın gidecek yerini de düşünmüyorsun. Hayırsever olmak için aziz cemaat kendisinin hiçbir varlık olmadığını anlamak lazım. Kendisi. Hayırseverlik Allah rızası için yapılmalıdır. Hayırseverlik nedir o halde? Tarifi güçtür. Allah rızası için yapılmayan yardım ancak olsa olsa cömertlik olur, insanseverlik olur, <coughs> toplumseverlik olabilir. Bunlar da güzel şeylerdir. Takdir edilir insan. Ama hayırseverlik başkadır. Hayırseverlik bambaşkadır. Bak sonundan şimdi ne çıkacak bunlar?
Hani bir yerinde insanın katı bir şey olur, ağrı. Oğlum lapa koy, oğlum iktiyol merhemi koy, sıcak koy. Bir günde başlar yumuşama, aşağıdan cerahat çıkar yukarı. Bir günde gelir tam neşterlik olur, fır vurdu mu kilolarca cerahat çıkar. Şimdi ben bunları anlattıktan sonra bir neşter vuracağım size. İçinizden hep onlar boşanacak aşağı. Ve utanacaksınız. Hepimiz birden utanacağız. Ama nedir o? Anlayamazsın, kafana sokamazsın. Dinle beni. Daha o yara olmadı. Dur, dinle. Hayırseverlik Allah'ın nurunun düşkün ve kimsesizlere aksetmesidir. Ayna arıyor, senden aksedecek. Ziya her yerden aksetmez bilirsiniz. Aynaya vurup aksedecek. Hayırsever olmak için gurur duymayacak. İftihar vesilesi yapmayacak yardımı. Ağzına bile almayacak. Veren görünmeyecek, alan ise vereni bilmeyecek. Aldığı için küçülmeyecek. Küçük hissi büyük. Dünya bugün sevgiden yoksundur oğlum. Aç, çıplak ve evsizlerle doludur. Sevgi yoksa hayırseverlik denilen bir kelime de yoktur. İnsanlar bugün birbirlerini tanıyor. Hayırseverlik füze devrinde olmamıza rağmen, füzeyi biliyorsunuz, gidiyor, buradan gidiyor Avrupa'da bir memleketi, hiç içinde adam olmadan mahvediyor. Füze devrinde olmamıza rağmen hayırseverlik el arabası devrindedir. Ha. El arabası. Hayırseverlik füze devrindeyiz. Füze olmamıza rağmen el arabası işte. İnsanseverlik için polis kullanılmaz oğlum. Cehenneme girersin, o da kullanılmaz. Hayırsever olursan cennete girersin, o da kullanılmaz. Bir gün Hasan-ül Basri cehennemden korkup ağlıyormuş. Hazreti Adviye demiş, ne oluyor sana yahu? Cehennemden ulan cehennemden, evet demiş. Sen demiş cehennem. Ben demiş, Ya Rabbi demiş Hazreti Adviye. Ya Rabbi demiş, ben sana ibadet yapıyorsam cennete girmek için bana cenneti haram et demiş.
Eğer senden korkup, cehennemden korkup sana ibadet yapıyorsam, cehenneme sok beni demiş. Ben senin rızanı kazanmak için uğraşıyorum. Biz hepimiz aman cehenneme girmeyelim, cennete huriler, yemekler, baklavalar, pilavlar. Yok yok. Mahaza şimdi çıkıyor içinizden, hepimiz böyleyiz. Cennete gireceğiz. Çok iyi, rahat. Gireriz. Yarın toprağa girdiğin zaman anlarsın. Bir insan Allah huzuruna çıkıp hesap verirken demin anlattım size. Ellerime baktım. Kulum doğru söylerdim fakat ben şefkat, sevgi irmağımın aktığı ellerim bomboş olduğunu görüyorum sende demiş. Yardım acımakla olmaz. Ağla. Acıma, acıdım. Yok yok, acımakla olmaz. Sevgi ve hürmetle olur. Acımak başka, merhamet, sevgi bunlar bambaşka şeyler. Acımak insanlık içindir, hepimizde var. Merhamet, sevgi ilahi bir esmadır. Rahmeten lil alemin. Uhud muharebesinde sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek dişleri kırılmış. Sahabeler şehit edilmiş. Kan revan her tarafı gidiyorlar. O kaldırmış mübarek ellerini. Ya Rabbi sen bu müşrikleri affet demiş. Bunlar ne yaptığını bilmiyorlar. Aha merhamet budur oğlum. Onun için merhamet 14'te bir peygamberliktir. Hadisi peygamberidir.